T V'den yayındayız, yani Taşdelen'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda iki tane hemşerim var, abi kardeş. Nasılsın Bayram, iyisin?
Teşekkür ederim. Mehmet abi sen iyi, sen teşekkür ederim.
İyisin. Eyvallah, Miraç T V yayınındasın.
Evet.
Miraç T V gene burada yakaladı, değil mi?
Tabii ki her zaman işlerimize yakalıyoruz. Bir numara.
Evet, yakaladı. Nasılsın, iyisin?
Şükür şükür iyiyiz.
Ee, gene bir ismini soy ismini bir daha söyle oraya.
Kasap Bayram, Rize Kalkandere Yetimoğlu ailesindenim. İstanbul Başakşehir'de kasaplık yapıyorum. Rizeli olarak herkesi tavsiye ederim, beklerim.
Evet.
Başakşehir'deyiz. Başakşehir Çamlar Mahallesi'ndeyiz. Mehmet abimiz yazın buraya geliyor. Yanımız Tarih Çamlar Ormanı var. Orada gelen, orada da yakın.
Oraya da bir çekim yaparız inşallah.
Bir zaman o zaman çekimimiz olur, kaydımız olur.
Güzel bir çekim. Evet. Fırsatım olduğu zaman tanıtırız orayı.
Herkesi bekleriz.
Tanıtırız orayı inşallah.
Tabii tabii tabii.
Müsait olduğu zaman yoğun oluyor ama bir ara inşallah.
Her zaman.
Bayram evlendi, çocuk bir tane var değil mi?
Bir tane oğlum var, evlenmedi.
Allah bağışlasın. Hanım, hanım nereliydi Bayram?
Antep.
Antep. Oo güzel.
Evet.
İyi yere. Antep baklava meşhur.
Baklava var,
Var var. Hanım yapabiliyor mu baklava?
yapıyor.
Yapar. Hanımla şanslısın ya.
O konuda
Dur dur. Burada gözünden vurdu ya.
aynen yapıyor.
Evet. Seni de bir tanıyalım. Bir tanıyoruz ama ilk defa şimdi şöyle sizi koyalım kameraya. Onu biraz da yakınlaş, ses duyulsun.
Ben de Mehmet Yılmaz, Bayram Yılmaz'ın abisiyim. Ben de esnafım. Kaya başında market işiyle uğraşıyorum.
Çok güzel.
Ha böyle yaşayıp gidiyoruz işte. Başka da bir şey yok yani.
Peki, on, on sene önce mi yayın almış?
O beni on sene önce bir kere yayına almıştı. Bir daha röportaj yapmıştı.
Tamam. O zaman, o zaman bayağı delikanlıydı, şimdi yaşta mı?
O zaman bekar idim.
Geçer.
<laughs>
Kaç çocuk var sende?
İki buçuk tane.
Ha, Allah bağışlasın maşallah.
He, iki buçuk tane.
Senin hanım nereli?
Benim hanım Adapazarı Hendekli.
Ha, Allah hayırlı eylesin. Nasıl? Sevdalıkla mı evlendi?
Sevdalıktan da sevdalık olur mu yani?
Bayram, bayramda çok sevdalık oldu. Kaç yaşında bayramda?
Yok kasılmaz, görüşürüz Benimki biraz sevdalık gibi bir şey oldu.
Evet, görüyoruz.
Ha, sevdalık
Öyle değil mi? Ama iyi oldu, iyi oldu. Ee, pekala. Ee, anne baba sağ mı? Onları bilir mi?
Babam rahmetli oldu da annem sağdı.
Allah sağlık versin.
Her cumartesi sorarım ha. Nasıl misafir?
Memlekete gidiyorsun.
Gitmem olur mu çay toplamaya gidiyoruz, buraya gidiyoruz.
O Kalkandere'den, Kalkandere'den kalktın, geldin oraya.
Odun tutmaya gidiyoruz.
Hep geldin, ben da.
Hep geldik, evet, evet.
Kaç? Çok eski değil mi bayağı?
Ben bin dokuz yüz doksanda geldim.
doksanda geldin oraya yerleştin.
Evet, evet.
Orası İstanbul'un güzel yeri orası.
Oo, on numara ya. Şimdi her şey İstanbul lüks yeri oldu ya.
Nazım Hoca vardı, tanıyorsun değil mi?
He, rahmetli, rahmetli.
Rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin.
İyi adam idi, okudu, bitirdi.
Ben okudu mu?
Hem de nasıl?
Bayramı?
Yok, ben okutmadım abi.
Bayram yok mu? <laughs> Allah rahmet eylesin.
Arapça okuyor ama okutmadım.
Fırsatı.